Evet, bugünlük gezi rotamız İzmir'in turizm cennetlerinden Dikili'deyiz ve Dikili'nin sahilini sizlere göstermeye geldim. Alışverişimizi de yaptık. Şimdi deniz kenarında e, piknik yapacağız ve akşam yedi on beşte e, bilet aldım. E, İzmir'e gideceğiz. Buradan da şeyde e, Fethiye Ma- Marmaris arabası bulamadık. Umarım İzmir'de buluruz. Önce şöyle ve her zamanki prensibim olan kamerayı üç yüz altmış derece çevireceğiz. E, sahilin kenarlarında bir e, fotoğraf çekeceğiz. Sahilin zaten iki yüz metre falan az kaldı. Evet, burası da Dikili'nin sahil merkezi ve şu anda plaja yaklaşacağız. Denize yani. Ve denize yaklaştık. Elimde alışveriş poşeti. Zaten buraya e, şeyden geliyorum. Neydi o be? Pissa plajından geliyorum. E, öncelikle videoyu buradan başlayıp orada devamını niteliğini çekecektim ama videoyu oradan başlayıp bu videoyu e, Pissa video, e, Pissa plajının videosunun devamını niteliğinde çekiyorum. E, şu anda fotoğrafları falan çekeyim. Telefonun şarjı zaten yüzde beş mi ne kaldı. Allah'a da dua ettim. Allah'ım ne olur bana bu görüntüyü çektirmeyi de nasip eyle diye. Resmen vallahi dua edecek geldi. Evet arkadaşlar, e, Dikili'deki e, tatilimiz ve merkezdeki plajımız bu kadar.